Beklemeyin. Çünkü görünüm o kadar korkunç ki yüzüne bakmak bile cesaret ister. Ayrıca yerin dibinden çıktığı gibi sizi etkisiz hale getirdiğinde tekrardan yerin dibine giriyor. Kısacası çok sıkıntılı bir yaratık ile aynı dünyada hayatta kalmaya çalışacağız. Umarım başarabiliriz. Eğer bu tarz videoları seviyorsanız video like atmayı ve ilk yorum yapabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hazırsanız keyifli seyirler. Oğlum ne oluyor şu an? Arkadaşlar şu an çok büyük sıkıntı.
Yerin altında sanırım.
Sıkma sıkma sıkma. Evet. O ne lan? Kanka bunlar ne?
Kanka onlar ne bilmiyorum ama dolu karşısı, onu görüyor musun?
Evet, aha gitti.
Ben saklandığım yerden çıkayım yavaşça.
<laughs> Videoya giremedik ya. O zaman dur girelim videomuza. Arkadaşlar şu anda The Mole'ün olduğu dünyadayız. Yani oyunumuzda bir köstebek var. Ama bu köstebek sandığınız kadar tatlı bir şey değil. Bildiğiniz üzere korku içerikleri ürettiğim için bugün Mole karşımızda, The Mole diye geçiyor ama köstebek. Ve bu yaratık geceleri ortaya çıkıyor ya da karanlıkta falan ortaya çıkıyor artık. Ben tam olarak nerede ortaya çıktığını bilmiyorum. Ama bu videoda onu yenmeye çalışacağız ve bugün yanımda Gyubi var. Hoş geldin Gyubi.
Hoş bulduk. Ben The Mole'ün sesten gelecek olan kişiyim.
Hayır, o kişi benim. Neyse o zaman gel sandıklarımızı açalım. Yağmur falan yağdı. Lan oğlum.
Kanka, kanka silahları alamadık.
Ne alaka Creation? Creation.
Kaç.
Lan bu sefer bu sefer şeye geldik.
Lan lan herkes geldi. Oğlum silahları alamadık.
Ne oldu? Yağmur yağdı, böyle ol. Arkadaşlar bu böyle olmaz. Taklaya geldik kanka.
Silahları nasıl alacağız?
Bekle dur. Şuradan silahları alalım.
Yatıyorken
Bekle bekle alıyorum. Arkadaşlar camlarda abone ol ve like at yazıyor.
al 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 al.
Lan oğlum bir dakika.
Kaç.
Dur, geri püskürttüm, geri püskürttüm. Kaçıyorum kanka.
Kanka dur. Her yer canavar yine.
Kaçıyorum. Eskisi gibi değiliz arkadaşlar. Bir dakika dur, altımda. Aha kaçtı vallaha. Eskisi gibi güçsüz ve tecrübesiz olmadığımız için biraz daha geliştik bu konularda.
Oğlum. Kanka amma yaratık var.
Kanka.
Bu ne oğlum?
Bir dakika dur bir dakika. Envanter düzeni falan yapamadım. Bu arada oğlum R P G var.
Krampus Mrampus geliyor.
Lan oğlum siz kimsiniz lan?
Biz hayırdır lan?
Bekle geliyorum. Arkadaşlar bu videoyu sizlerden tam tamına bin beş yüz like bekliyorum. Ee, bir şey daha söyleyeceğim. Artık korku videoları sıklığı biraz azalacak. Bekle kanka.
Krampus geliyor.
R P G. Ee, şundan sık.
Sık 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 sık.
Taramalı taramalı taramalı.
Tarıyorum tarıyorum tarıyorum.
Bu yüzden arkadaşlar korku modu önerileriniz varsa yorumlarda yazın. Arada bir böyle ooo Krampus'u yendik kanka. Şu ileriye bulaşmadan.
Krampus'u yatırdık, orada Mokey var kanka.
Bekle, ileriye bulaşmadan gidelim şu taraflara doğru.
Oğlum The Bath var kanka. Ee, bizim bir nereye gitmemiz lazım?
Ne yapacağız? Çok kötü başladık.
Ağaçlı bir yere gitmemiz lazım. Gel şu tarafa gidelim. Ağaçlar şu tarafta.
Koş koş koş.
Of of. Daha köstebek möstebek gelecek. Bizim işimiz gerçekten zor. Bakalım onunla mücadele edip yenebilecek miyiz? Boyu bu arada çok büyük. Hani genelde köstebekler biliyorsunuz ki küçük hayvanlar olur. Ama bu hem hayvanlıktan çıkmış canavarlığa evrimleşmiş hem de apayrı bir seviyede. Yani no... Oğlum yıldırım çarptı bir dakika. Gerçi yağmur yağıyor, bu normaldi. Aynı yere, aynı yere iki kere çarptı kanka.
Ne oluyor oğlum? Kanka orada net bir şey var bak. Sağ sol yanıyor.
Arkadaşlar çok büyük sıkıntının tam içindeyiz bu arada. Şöyle ben başarım... Aa, oyun laga girdi bir anlık.
Oyun niye takılıyor?
Neyse.
Evet evet.
Toplayalım toplayalım. Bu arada yorumlara korkunç köstebek yazmayı unutma. Oyun dondu. Oğlum Nightmare, ben bunu kaldırmıştım.
Oyunum dondu. Ay. Oğlum bu geliyor.
Kanka Nightmare'ı ben kaldırmıştım ya. Arkadaşlar teknik aksaklık oldu. Umarım bize yetişemez. Örümcekler de peşimizden geliyor. Lan.
Oğlum örümceklerin bacaklara bak.
Aa, Creeper.
İyi. Kanka!
Kaçıyorum. Ne vuruyor bana?
Dur kurtaracağım seni. Ok atıyor.
Bekle.
La burada da demir var lan.
Bir dakika kanka. Ee, Nightmare geliyor lan.
Kanka arkamdakileri hallettim.
Bekle, ağaç kırıp buradan tekne yapacağım. Ağaç kıracağım, tekne yapacağım.
Çabuk kır çabuk kır. Arkamda geliyor.
Bir kalbim var. Lan öldüm.
Oğlum ne oluyor?
Kanka alamadım ki. Aa, almışım. Bekle, seni tekneyle kurtarmaya geliyorum. Beni bekle.
Beni al.
Bekle, hemen yapıyorum.
Nightmare geliyor.
Oğlum Nightmare çok sıkıntılı. Ekrana jumpscare falan çıkartabiliyor.
Aa!
Geliyorum yanına doğru.
Yardım et. Yardım et.
Arkadaşlar G B'yi kurtarmamız lazım. G B kurtarma projesinde e, planında başarılı olmak zorundayız. Ölme. Ölme oğlum, geliyorum, bekle beni.
Öldüm bile.
Öldün mü?
Öldüm.
Ah lan.
Geri gel.
Bekle.
<laughs> Görüyorum seni.
Seni almaya geliyorum.
Geri gel.
Arkadaşlar aha güneş açıyor. Tamam şu anda e, kötülükleri arındırmış gibiyiz yani. Bekle, yanına geldim. Atla çabuk.
Hop.
Atla.
Götür beni uzaklara.
Hoppala. Yağmurun fırtınası geçti bu arada. Yağmurun kendisi geçmedi. Umarım yağmur da şu anda kesilir. Dileklerimiz gerçekleşir. Etrafta bir şeyler var mı diye bakıyorum. Oğlum silah sıkmışsın, bir anlık korktum ama.
Kanka var ya yok ederim bunları ha. Bak çok sinirli bir Q B'yim bugün.
Ben sana güveniyorum. O konuda hiçbir sıkıntımız, problemimiz yok oğlum, o ne?
Oğlum ne oluyor lan?
Tortured'in bağırışı geldi ya. Bizim biraz ağaç toplamamız gerekiyor. Sen orada belki toplamışsındır da ben toplayamadım tam olarak.
Kanka üç beş bir şey kopardım ben ya. Bende de çok yok.
Gel şuraya çıkalım da.
Arabayı park et.
Tamam, umarım kanka birisiyle karşılaşmayız. Biraz materyal toplayalım yani.
Çabuk odun toplayalım.
Aha, Tortured var. Atla. La oğlum atla.
Kanka la geliyor lan.
Herkes geliyor, herkes geliyor.
Lan geliyor lan. Sür lan.
Atla vallahi, kaç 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 kaç.
Rattatatta.
Bu arada arkadaşlar mod paketindeki birçok şeyi yeniledik, güncelledik. F P S modları vesaire kurduk. Biraz daha oyunun rahatlaması açısından bir şeyler yaptık. Normalde oyunda hareket bile edemiyorduk.
Ona rağmen oyun takılıyor ama.
Efendim?
Ona rağmen takılıyor kanka arada.
Kanka bak, onlara rağmen yüz mod vardı. Bunu elliye düşürdük. Çoğunu zaten kullanmıyorduk. Bunun sebebi arkadaşlar, o ses ne lan? Bunun sebebi e, modun içerisindeki yaratıklar çok F P S düşürüyor.
Allah.
Mesela birisi yorumlarda yazmış, Figures modunu kaldırabilirsin bence. Çünkü çok F P S düşürüyor vesaire. Ki bu konuda haklıydı çünkü etraftaki koyunların içerisine falan giriyor ve kamufle oluyordu figürler. O çok sıkıntıydı ya. Ben biraz dur kömür falanla toplayayım. Demir varsa sen de al kanka.
Ben alıyorum burada. Demir buldum.
Yukarıya doğru çıkmaya çalışalım.
Onları kazıyorum.
Tamam tamam, sana güveniyorum, sıkıntı yok. Etrafta bir de koyun görürsen onların bir yünlerini alıp kendimize yatak yapalım. Ev vesaire de yapmamız gerekiyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, her bölümde bir ev yapmamız gerekiyor ki gerçekten gelişebildiğimizi sizlere kanıtlayabilelim ve kendimize de kanıtlayalım. Ben bu arada demiri buldum. Demirleri topluyorum.
Ben de demir buldum. Demir kazıyorum.
Tamamdır, hiç sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar Fixes sunucusuna gelmeyi unutmayın. Yakında Skyblock'umuz açılıyor. Hatta şu anda açılmış bile olabilir. Skyblock sunucumuzda gerçekten güzel güzel şeyler olacak. Farklı farklı şeyler olacak. Hepinizi Fixes sunucusuna bekliyorum. Minecraft sunucusu bu. Nasıl girebileceğiniz hakkında e, soruları merak ediyorsanız, eğer ki sunucuya giremezseniz, kayıt olamazsanız yorumlarda yazın bana. Ben size nasıl kayıt olabileceğinizi, girebileceğiniz hakkında videoları paylaşacağım. Bu arada koyun buldum ben. Şunların şöyle bir...
Bu arada burada bir şey var ve bana bakıyor.
Ne kanka?
Adını bilmiyorum. Şu bizim çektiğimiz şu iki kafalı eleman vardı ya, yarık kafalı.
Yarık kafalı mı? Nasıl yani?
Kafası yarık, iki tarafa yarık.
Assimilator mı?
Sanırım o ya, bilmiyorum, hatırlamıyorum onu.
Gece oluyor bu arada, yavaştan gece olsun. Bu köstebek bir ortaya çıksın.
Beni bul.
Bekle, yanına doğru geliyorum kanka. Neredesin ki sen? Aha gördüm seni.
Beni bul.
Bekle, yanına doğru geliyorum. Arkadaşlar bu arada bu köstebek hakkında bildiğiniz şeyler vesaire varsa...
Burası buz gibi. Hiç yiyeceğim de yok. Ne yapmalıyım? Yunanlılardan kaynak mı yağmalısam? Ha? Benden bile çulsuz bunlar. Romalılardan mı kaynak
Lan oğlum!
Krampus geliyor.
Bir, bir dakika.
Krampus gelme lan.
Bir dakika dur. Kanka öldüm lan.
Krampus öl lan. Lan ne vurdun lan?
Kanka çok özür dilerim. Öldüm ama ya. Bu geçmiyor mu bu arada kanka?
Kanka.
Bu yağmur bir geçsin artık ya. Bir dileklerimiz kabul olsun gerçekten.
Vallahi.
Bir şey gözüktü az önce. Neyse durun bakalım.
Bunun adı neydi ya?
Şunları bir kıralım da.
Hareketlere bak, delirdi.
Güzel.
Oğlum iki taneler lan.
Oğlum ya. Vallahi sıkıntı büyük.
Kanka beni bir, bir şey kovalıyor.
Beni şey...
Bu ne, adını bilmediğim şey kovalıyor.
Ne o?
Kanka bilmiyorum, o demin dediğim lan. Lan öldüm lan.
Oğlum kan izi var. Bir dakika arkadaşlar. İşlerin rengi değişmeye başladı. Az önce hazırlıksız yakalandım. Ee, R P G'mde mermi olduğunu... Karton ket. Karton ket bir dakika.
Neredesin?
Bir dakika kanka. Biraz tepedeyim ben.
Aha gördüm seni, geliyorum.
Bekle, karton kete sıkıyorum. Şimdi köstebek de gelirse bizim için çok sıkıntı olacak. Bir dakika.
Ne oldu lan? Oğlum köstebek. Lan oğlum köstebek seni öldürdü, aşağı indi. Arkamda karton ket git. Öldürecek beni.
Ateş ediyorum.
Bir dakika, bir dakika. İttirdim kanka, peşimde.
Sıkıyorum.
Lan öleceğim galiba.
Sıkıyorum, sıkıyorum.
Öleceğim kanka. Aha, Mokey de geldi.
Oğlum ne oluyor? Herkes... Oğlum bu ne içinde geziyor senin?
Kanka bu beni bırakmayacak mı?
Kanka bu gitmiyor mu?
Arkadaşlar şu anda kaçıyorum. Oğlum o köstebek neydi?
Kanka bilmiyorum da.
Oğlum koskocamandı lan.
Çok korktum. Oğlum öyle köstebek mi olur lan? Çok korktum.
Bu beni takip mi edecek ömür boyu?
O gitmiyor mu kanka?
Şu an kanka dibimdeyim. Herhalde arkadaş olduk.
<laughs>
Suyun altına ineceğim. Hadi artık git ya.
Tamam kurtuldun sanırım bundan. Bu bana da vurmuyor.
Gitti galiba.
Bak yanında takılıyorum.
Bekle kanka, ona bir ateş edelim. Aha aha. Bekle bekle. Ona ateş ediyorum.
Aa vuruyorum lan.
Oğlum öl lan.
Vur.
Karton ket. Uğraştırma adamı. Biz köstebekle savaşacağız daha. Oğlum bir de köstebek seni öldürüp gitti. Nasıl bir yaratıksa iğrenç pislik.
Lan! Oğlum gene geldi.
Lan ne oldu? Lan nereden çıktı o? Yerden mi çıktı?
Kanka bu yerin altından çıkıyor. Yerin altından çıkıyor bu.
Oğlum bu köstebek yerin altından çıktı. Ne yapıyor lan bu?
Geri mi girdi yerin altına?
Ses var. Bu ses neye ait?
Kanka bu ne, bomba mı patlayacak bu? <laughs> Ne? Sayıyor.
Oğlum bu ses ne lan? R P orası lanetlendi. R P G sıkacağım, bekle.
Kanka ben o tarafa geliyorum. Ne oluyor? Ne bağırıyor?
Oğlum bir şeyler mi var? Bu ne lan, bu ses ne kanka? Bu ses çok korkutucu bir ses. Bekle.
Oğlum ne oluyor?
Ateş et şuraya. Füzeli müzeli bir şeyler yap.
Ne var burada?
Çekil çekil. Bekle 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 bekle.
Oğlum dağ küçülüyor.
Nerede? Buraya girdi, buraya girdi bu.
Aa!
Nerede?
Dağın içinde, dağın içinde bağırıyor.
Kaçsana oğlum köstebek. Of, bir yemek yiyelim, bir yemek yiyelim. Buradan gitmemiz lazım.
Oğlum bu çok güçlü.
Kaç kanka kaç. Oğlum bu tek mi atıyor sana? Bana niye gelmedi ki bu?
Kanka bir vurdu, iki kalbim kaldı.
Allah kahretmesin. Bu nasıl bir yaratık? Gel aşağı, su var. Aha koskocaman bir mağara.
Kanka köstebek varken mağaraya iniyoruz. Çok tehlikeli bak. Ama etrafta demir var.
Köstebeğin asıl adresine iniş yapıyoruz şu anda. Aha demir. Demirleri de toplayalım. Arkadaşlar köstebeğin, köstebeğin evine giriyoruz şu anda.
Ben buradakileri alıyorum.
Gerçekten tam olarak köstebeğin evine giriş yapıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ben bu köstebekle karşılaşacağım ve bunu yenmek için elimden geleni yapacağım. Ama kanka işin tuhaf tarafı denk gelemedim. Bir hani denk gelebilsem işler yapacağım ama benden korkuyorlar mı? Ne yapıyorlar kanka, ben anlayamadım yani.
Tamam bir de aşırı hızlı öldürüyor da aşağıda da vardığın yeri var.
Nasıl skalklar? Antik şehir yoksa? Bekle, dikkatli in oğlum, ölüyordum.
Oğlum sanki hiç derdimiz yokmuş gibi bir de o mu var?
Aha. Oğlum. Bir yerden sesler geliyor. Bekle. Dur burada dikkatli ol, ses yapma.
Ses yapmam, shift yaparım kanka, rahatta kal.
Oğlum bir şey diyeceğim. Lan! Bekle.
Ne olan ne? Ne var? Lan Goatman lan, Warden çağıracaksın lan.
Lan gelirse gelsin, Warden'da yeneriz. Ateş et. Ateş ediyorum, ateş ediyorum.
Ediyorum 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 ediyorum.
Oğlum Goatman önümüzde lan. Oğlum tüm korku modlarıyla iç içeyiz lan şu anda.
Goatman öl lan. Go- Goatman ölmüyor lan. Arkada da bir şey var.
Ne var?
Ne bileyim, adını bilmiyorum ki.
Dur geliyor geliyor, ateş et.
Sık şuna, ölmüyor.
Lan oğlum git öteye lan, ötede oyna. Yüzüme bakıyor.
Lan hadi öl lan artık lan.
Oğlum kim daha güçlü bakarsa o kazanacak ama ben aha vallahi yendik.
Oğlum senin kafana var ya baltayla vururum ha.
Vallahi yendik, dur.
Orada da bir şey var, orada da bir şey var.
Bilmiyorum, bir dakika. Mermileri bir nasıl geliyor lan?
Aha Warden geliyor.
Warden gelmiyordur.
Kanka güldü, güldü, kükredi, bir şeyler oldu.
Hadi ya. Warden bizi korkutma, geleceksen.
Aa vallahi geldi.
Lan!
Lan geliyor lan. Lan sık lan şuna lan.
Kanka. Bekle. Füze.
Kaçmak mı yoksa fightlamak mı?
Ee, bir dakika. Füze falan sıkacağım ona.
Ka- sanırım kaçalım, kaçalım. Kanka geliyor, kaç.
Kanka. Lan.
Kanka kaçsak mı?
Bekle. Füze ateş ediyorum kanka.
La bir şey geldi.
Lan!
Seni yiyor.
Oğlum bu ne?
Lan köstebek lan.
Köstebek geldi. Lan köstebek!
Lan köstebek geldi lan.
Köstebek dibimde.
Lan vur lan.
Bir dakika dur, dondu dondu dondu.
Vur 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 vur.
Lan oğlum her şey geldi. Ne oluyor şu anda?
Oğlum lan beni de öldürüyor.
Kanka. Aha döndüm ben.
Beni de öldürdü.
Kanka. Oğlum içimizde doğdu lan. Böyle bir şey var mı?
Oğlum bu çok tehlikeli ha.
Oha diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum. Beni takip et kanka. Arkadaşlar Köstebeğin evine girdik.
Kanka hem Warden hem o.
Warden geldi. Her şey geldi. Oradan Goatman'ı öldürdük. Bizim var ya şu anda ev yapmaya geçmemiz gerekiyor kanka. Bende bu arada on beş tane demir olmuş. Ben çok toplayamadım.
Bende de yirmi sekiz tane var.
Sendeyiz yani. Bir yerden de sesler geliyor. Bu yağmur bitmek bilmiyor mu? Ben anlayamadım. Aha havayı uçurduk lan zombiyi.
Ben anlamadım harbi kanka bu. Ne yani, bu nasıl bir olay?
Bu arada sana bir şey diyeyim mi? Sana bir şey diyeyim mi? Oradan Creeper gelip beni patlatmasa kanka. Şaka yapmıyorum bu arada.
Belki kazanacaktık, evet.
Belki yenebilirdik. Çünkü bug'a girdi, fark ettin mi? Bloğa sıkıştı.
Evet, duvara sıkıştı, kaçamadı daha.
Arkadaşlar yani bu oyunda Warden'ı bile bug'a sokup öldürebiliyorsunuz. Yani Köstebeği de bug'a sokup öldürebilirdik ve video hemen hızlı bir şekilde bitebilirdi. Ama e, daha iyi bir karşılaşma ortaya çıkacak gibi gözüküyor. Çünkü iki üç kere denk geldik. Üçüncüde gerçekten onu yenebilirdik. Ama böyle bir fırsat maalesef ki doğmadı. O yüzden yorumlara ne yazın biliyor musunuz arkadaşlar? Yosuncuk ve <laughs> ne yazalım? Yosuncuk ve gibi gücü yazalım. Aha bu ne lan? Aa arkadaşlar bir şey var burada.
Aha. O ne?
Bilmiyorum.
Portal var.
Apollon var. Apollon'a bakma bak, sol yukarıda. Göz göze gelme bile kanka.
Ha gördüm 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 gördüm. Oğlum bu da animasyonda ne tatlı.
Bir dakika.
Mürekkep balığına bak.
Bakayım. Ne yapıyor ki?
Sen, sen onunla oyalı.
Aha.
Ah! Apollon kilitledi beni. Sandıkta altın elma var.
Gelirse ateş et.
Sa- altın, onu al.
Bekle. Yanımıza gelecek.
Kanka sandık nerede?
Yanımıza gelecek. Nerede bilmiyorum. Aha.
Arka, bana geldi, bana geldi. Bana geldi, bana geldi.
Ateş et.
Ne oluyor? Burada da mokey var.
Oğlum nereye gitti?
Kanka bu çok tehlikeli bir şey. Suyun içinde, suyun içinde.
Aha öldürdüm lan. Back to hell. Cehenneme gönderdim onu.
Allah kahretsin, bana mokey saldırıyor. Yardım et. Canım yok.
Kaç. Ee, bizim tekne nerede?
Yukarı çıkıyorum. Arabayı çıkar, çıkar arabayı.
Araba yok oğlum, bin lan. Navigasyona gerek yok.
Lan, lan geliyor, sür, sür, sür.
Herkes yolunda. Kaç. Arkadaşlar.
Oğlum geliyor lan bu.
Acayip bir şey. Oğlum fareler yüzebiliyor mu? Pis fare ya.
Kanka bu video ne? Fareler, köstebekler. Fena bir video.
Aha. Gerçekten fareler, köstebekler, biz olayın farklı boyutlarına geçiş yapmışız gibi gözüküyor. Bilmiyorum ya. Vallahi şu an o kadar modu çıkartmamıza rağmen böyle bir stresin altında kalmamız da apayrı bir durum değil mi sence de?
Bence de bu arada bir de bu oyunun başında silahlarımızı falan da alamadık. Bizi orada bir tezgaha getirdiler.
Kanka onu hiç söyleme bile ya. Aa gündüz oluyor galiba. Gel şuradan çıkalım.
Arabayı alıyorum ben kanka. Araba lazım oluyor.
Al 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 al. İbre sondaydı az önce yani. İbreyi sona aldık ve koştuk. Ya bir yaratık gelmesin. Bak beş dakika. Bir gelmeyin. Biz ev mev bir şeyler bir ayarlamaya çalışalım. Demir falan var mı? Demir var galiba.
Aha burada demir var. Al onu.
Krampus var e, orman içinde. Lan! O ses neydi?
Ben demiri alıyorum kanka.
Creation.
Ölmek pahasına.
Creation. bir, iki, üç, dört, beş.
Creation kim? Ben tanımıyorum. Aha.
Lan tırman mı? Bir dakika.
Ateş et ateş. Tarıyorum. Tara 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 tara.
Oğlum bug'a girdi lan.
Ya o zaman burada helal.
Ateş et. Aha öldü lan.
İyi bu çok güçlü bir şey değilmiş.
Aa biz bu Creation'ı öldürmüştük zaten. Sen vardın o videoda da, hatırlıyor musun?
Öyle miydi hiç hatırlamıyorum.
Keremov'la birlikteydik lan.
Hatırlamıyorum valla. Ha o video. Tamam hatırladım hatırladım.
Evet evet. Arkadaşlar bu çocuk unutuyor ya. Aha bir şey var burada.
B on iki sorun sana. Ne var?
Gel.
Aha. Aha kesin köstebeğin ini kanka bura.
Mineshaft.
Köstebeğin ini bura.
Oha bu ne? Bu çukur ne oğlum?
Oğlum. Atlayalım mı?
Atlayamayız. Ölürüz, su yok ki.
Şey merdivene tutunuruz. Aa gel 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 gel. Arabaya bin.
Merdiven var mı?
Bin arabaya, bin arabaya.
Oo arkadaşlar.
Aha.
Oğlum sonsuzluk kalesine iniyoruz.
Aha indik.
Dur. Aha.
Aha sandık var.
Açıldı sandık. Oo. Aa Glazed Blow bu ne?
Oyun takılıyor.
Oyun cidden takıldı.
O ne?
Oğlum nereye indik lan? Köstebeğin inine iniş yaptık harbiden.
Oğlum bura nereye? Kanka demir memir var burada. Fırın var. Oo kömür, oo kömürlere bak, otuz tane kömür çıktı fırından. Ah!
Ne oldu?
Kanka şu beyaz adam var ya, bön bön bakan.
The One Who Watches mı?
O... Evet evet ondan çıktı, korktum lan. Nereye gittin?
Oğlum bu ne lan? Altın elma buldum bir tane daha.
Kayboldum. Heh gördüm seni.
Ekmek. Ehmahlar. Budur, burada ne var?
O elindeki ne senin?
Bilmiyorum. Aha dokuz kömür.
Aha gel aşağı iniliyor buradan.
Nasıl lan?
Kan kılıcın var mı? Örümcek ağı var.
Yok, elimizde... Yok, bu da şimdi eziyet ya.
Kan bu bir saat kırılmaz. Dur bir kılıç yapalım. Ben bir çalışma masası yaptım.
Ee... Oğlum evimizi acaba yerin altına mı yapsak ya?
Bu videoda bir farklılık mı olsun diyorsun?
Ama sen sende koyun, sende yün var değil mi?
Ama köstebek de yerin altında.
Yün var. Bir dakika, ne oldu?
Kanka ben kör oldum da. Kanka bende dört tane yün var.
Oğlum bende de iki tane var. At çabuk at çabuk at.
Al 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 hemen bunları şey yap, birleştir, yatak yap, spawn point alalım. Şu aşağıda ne var? Örümcek ayağı görüyorum ama.
Kanka koy. Spawn point. Spawn point al.
Al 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 spawn point al. Aldım aldım.
Bu ses ne?
Gel iniyorum. Kanka burası köstebeğin gerçek ini olabilir. Çok örümcek var. Çok örümcek var.
Atladım lan.
Ateş et, bir şeyler yap. Oyun çok takılıyor. Ölüyorum.
Aha kırdım kırdım.
Öldüm.
Tam yukarıda da olacaksın. Sıkıntı yok.
Yukarıda doğdum da çok komik kanka, örümceklere ölüyoruz ya.
Ama oyun laga girdi ya. Köstebek şu an. Sesini duyuyor mu?
Ha, şu an köstebek möstebek gelirse çok dert olabilir ya.
Sesini duyuyor musun?
Hayır duymuyorum. Ne oluyor?
Allah Allah. Dur bir dakika.
Aa duymaya başladım.
Bir şey nefes alıyor. Allah Allah.
Kanka dışarıda olabilir mi ya? Evin dışında.
Bilmiyorum, bir dakika.
Evin dışında.
Bu ne lan?
Allah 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 Allah, evin dışında, evin dışında.
Ne var evin? La köstebek!
Köstebek var.
Bir dakika.
Görebiliyor musun?
Gitti.
Nereye gitti?
Lan karanlık oldu, dur.
Lan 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 kapat kapat.
Karanlık oldu. Bekle. Buraya bir kapı yapalım biz, bekle bir saniye, yaptım.
Oraya bir kapı yapalım. Bir de şurayı da bir kapatalım ya. Ya da kıralım, mıralım, bir şey yapalım. Şu aşağısı çok şey bir yer oldu.
Lan! Bu ses ne?
Ne oluyor? Bir klon var solda.
Aha gitti.
Kanka burada mı kaldık?
Bekle, şu tarafa gidelim. Oğlum, aha ma... The Bat var. The Bat var. Ona bakma.
Aha, The Bat var. Yok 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 yok.
Bir dakika bir dakika. Oğlum köstebeğin inine indik de.
Aa elmas var.
Gördüm gördüm elması da. Tepki veremiyorum ki şu anda.
Aşağıda slime var. Ne alaka?
Olabiliyor mağarada bazen.
Alacak mıyız o elması?
Alalım da. Kazmamız yok ki.
Atladım o zaman ben. Oo burada bayağı bir elmas var da kanka burada kesin köstebek vardır ha.
Kazma yok. Aha karton ket. Karton ket bize bulaşmasın. Aa axolotl. Sarı axolotl buldum.
Çok güzel. Onu da al. Bu görevde yanımızda dursun.
Alamayım, alamayız ki.
Demirimiz var. Şunları bir pişirsek ya artık ya sanki.
Bu ses ne? Aha! Dweller King geldi.
Ulan al sana roket lan.
Arkadaşlar. Dweller King yanımda. Oğlum bu bölüm bu bölüm çok sıkıntılı oldu arkadaşlar.
Sen neredesin? Ben seni kaybettim.
Yani Drake'ten sonraki en e, böyle heyecanlı bir şey oldu bu. Oyunlardan birisi.
Ya Drake'de sanırım silahını aldın değil mi sen bir de başta? Aha Karton Cat geliyor.
Bekle bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lava düşüyordum az kalsın. Ee, bizim bir demir vesaire pişirmemiz lazım.
Evet artık bir şeyler yapmamız lazım.
Köstebeğin sesi geliyor kanka, nefes alıyor.
Kanka köstebeğin sesi geliyor. Köstebek bir dursun be.
Köstebeğin sesi gerçekten ama gerçekten geliyor.
Kanka şey geliyor. Adı neydi bunun? Karton.
Karton Dweller beni öldürdü. Kanka neyse ben evdeyim.
Kanka ya.
Bizim küçük evdeyim.
Ben de geliyorum ya. Atladım lava, ben de geliyorum.
Tamam mı? Bekle. Ee, ne yapacaktım ben? Bir tane fırın yapacaktım.
Oğlum bunlar ne?
Bilmiyorum.
Parmaklıklar var.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Aa fırın varmış ya. Neyse. İki tane yapalım.
Ben niye sönmüyorum kanka? Benim eller havaya kalktı, yanıyorum.
Bilmiyorum ki. Bende öyle bir sıkıntı yok da.
O, aha tam söndüm. Kanka bu adamı nasıl yeneceğiz biz bir de?
Şunları bir toplayalım bakalım.
Yerin altına kurulduk. Adamın yeri yerin altında zaten köstebek.
Aha. Kapıyı örtsene.
Ya kapıyı ben açmadım.
Bir çekil kanka. Allah Allah. Aha. Tortur et.
Ne oluyor?
Kapat kapıyı, tortur et. Şurayı parmaklıkla bir örtelim de kanka.
Kapat kapat boş ver.
Ne olur ne olmaz.
Orayı ört de köstebek evin içine girerse ne yapacağız kanka? Duvarlardan geçiyor.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Şu duvarları bir kır kanka. Biraz genişletelim evimizi. Demirler pişmiş mi? Dur. Aha dört tane olmuş. Bir kazma yapalım ya.
Demir. Al bendekileri de koyayım kanka buraya.
Sen yap, sen yap. Kazma yap. Sendekileri de koy.
Pişsin bunlar.
Kendine bir kazma yap hemen.
Pişsin yapacağım.
Vallahi. Ah oğlum. Kanka.
Lan!
Oğlum.
Oh!
Ne oldu? Ne oldu?
Lan köstebek evi deldi.
Kanka bak. Aşırı korkuyorum.
Ha ben bu videodan sonra kesin birkaç gün konuşamayacağım. Çok bağırdım. Boğazım ağrıyacak.
Sen, sen de ha o, o konudan <laughs> o konuda hak veriyorum kanka.
Ha çok korktum. Bu videoda harbi korktum.
Oğlum The One Who Watches önüme çıkıyor. Altından kanka şeyi çıkıyor. Köstebek çıkıyor.
Köstebek.
Ya bir köstebekten bu kadar çok korkabileceğimi zannetmiyordum ya. Gerçekten zannetmiyordum.
Kanka köstebek de köstebeğe benzese keşke. Kocaman bir şey.
Evet gerçekten koskocaman bir şey. Bak şurayı güzel güzel büyütelim. Elimizdeki demirlerle kendimize setler yapalım. Oyun laga giriyor şu anda.
Bir sandık yapalım kanka.
Köstebek modunu ben diğer videolarda çıkartacağım. Bu çekilmez. Oyunu laga sokuyor şu anda köstebek modu.
Bununla uğraşılmaz kanka. Şunları bir kenara bir koy. Envanter çok dolu.
Bakın bloklar kırılmıyor arkadaşlar. Sonradan geliyor.
Çok şey ya. Oyunu çok kastırdı.
Aşırı laga girdi. Evet evet. Neyse kaç demirimiz olmuş? Ee, at kanka.
Al bende de var. Bunları da al. İşte bunlar demin.
Gelirse eğer envanterimize hadi bakalım. Oyun gerçekten kasıyor arkadaşlar. Tamam şimdi kendimize bir iki tane chest plate yapalım o zaman kanka.
Oyun fıldır fıldır şu an.
Al bu da senin olsun.
At bakalım alabilirsem.
Attım ben sana. Tamam tamam sen alırsın, ben sana güveniyorum o konuda ya. Biraz daha kırık taş mırık taş bir şeyler toplayalım.
Hadi. Aldım. Biz bunu nasıl keseceğiz?
Şurayı bir yataklarımızın olduğu... Kan kesemeyeceğiz muhtemelen çünkü birimizi öldürüyor ve anında gidiyor.
Yerin altına kaçıyor direkt.
Ölümsüz olabilir ha bak, teknik olarak ölümsüz olabilir. Ölümsüz değildir ama demek istediğimi anlamışsındır.
Ha,
Yani ona ulaşamayacağımız için öldüremeyeceğiz mecburen.
anladım anladım.
Dur yatakları at koy kanka köşeye.
Al. Yatakları koydum. Spawn point çabuk al. Evin içinde evin içinde çıkmasın.
Tamam, spawn point'ı aldım. Şuraya bir yün koyalım. Onun dışında meşalemiz varmış. Bekle. Şunu ben çok merak ediyorum. Bu ne? Glasgow Berries diyor. Kanka bu yeniliyor mu? Yakılıyor mu?
Bakayım bir versene bana.
Anlamadım. Al.
Neymiş?
Bal mumulu bir şey mi? Şeker mi? Anlayamadım.
Alamıyorum ki.
Al bir tane daha altın elma attım. Alabilirsen eğer ki.
Oo, çok iyi aldım.
Bende var çünkü. Bu sandığı sen mi koydun?
Ha bu aynen ben koydum.
Aynen.
Bu yeniliyor galiba. Aynen yemek olabilir bu.
E yani o zaman buraya şöyle bir tünel yapalım. Ama kanka çok kasıyor be.
Kanka çok kötü ya.
Arkadaşlar bu mod aşırı sıkıntılı bir mod çıktı. Hani ben böyle olduğunu bilmiyordum. Ben bu arada kolaydır vesaire diyordum ama böyle zorlayıcı olacağını tahmin etsem yine çekerdim videosunu.
Çok zor ya.
O konuda sıkıntı yok. Ama enteresan ya. Aha.
O, o kadar kasıyor ki demirler pişmiyor.
Bir ben dışarı bakacağım. Bunu yapacağım yani. İki kere kırmamız gerekiyor kanka.
Kırılmıyor ki kanka. Geldim ben de seninle. Ne oluyor?
Etrafa bir bakalım. Aha. Orada bir şey var. Bekle.
Aha The Clown.
E, elmas melmas var mı?
The Clown geliyor.
Kaç kanka The Clown'dan?
Goatman de geliyor. Kanka araya aldılar beni.
Kaç ben ben elmas elmas alabilirsem şu elmasları alacağım.
Ölüyorum. Öldüm.
Oha, mağaranın büyüklüğüne bak. Bir tane elmas alayım o zaman.
Oğlum ne oluyor lan? Mokey de geliyor. Beni eve tıktılar. Çıkamıyorum.
Sana güveniyorum. Aha, Cave Dweller ne alaka?
Lan! Kapıyı açıyor.
Kanka ya oğlum! Bu ne? Bu ne oğlum, ekrana jumpscare çıktı. Allah kahretmesin.
Aa bak o senin verdiğin ş- beni görüyor musun?
O ne oğlum?
Duvarın arkasından.
Evet seni evet görüyorum.
O senin verdiğin şeyi yedim. Parlama efekti verdi bana. Ben evin içindeyim.
Ben de iyiyim. Aha, bana da parlama efekti verdi galiba.
Aha gördüm seni. Şu Mokey bir gidebilir mi?
Oğlum çok korktum kanka, ekrana şey çıktı.
Aa oğlum bu ne lan? Her yerde bir şey var ya. Kanka evden dışarı çıkamıyorum.
Ben Nightmare modunu da sileceğim arkadaşlar. Böyle jumpscare'lar falan beni aşıyor. Geliyorum kanka ya yanına.
Hayır kapının önünde Goatman var.
Yani geleceğim yani, umarım gelebilirim. Bu o zaman kanka mesela birbirimizi kaybettiğimizde yeriz. Nerede olduğumuzu anlarız yani. Bak geliyorum mesela şu anda. Gördün mü beni?
Seni gördüm de kapıyı kırıyor kanka bu ya. Of.
Bekle. Ha kır...
Aha.
Gelmişsin. Tamam eve girelim.
Geldim geldim.
Eve gir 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 gir.
Ben evdeydim zaten. Evden çıkamadım ki.
Tamam. Arkadaşlar bu videomuz burada son bulsun, tamam mı? Oğlum ne kadar çok demir var. Bir full set olabiliyor muyuz bakalım. Ona göre bir hareket edelim. Ee, bunu giydim. Sana bunu atıyorum.
Bana da at.
Elimdeki demirleri de birleştireyim.
Oğlum bu gene geldi lan.
Bu ne lan? Oğlum kırdı. Sen mi kırdın?
Neyi ben kırdım kanka?
Oğlum ne oluyor şu an? Arkadaşlar şu an çok büyük sıkıntı.
Yerin altında sanırım.
Sıkma sıkma sıkma. Kapı açıldı. Oyunun sesini kapatacağım.
Kapıya ne oldu oğlum?
Arkadaşlar oyunun sesini kapattım. Vallahi diyebileceğim bir şey yok. Bu mod gerçekten çok sıkıntılıymış. Lütfen videoya beğeni atmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Giubi'nin kanalı açıklama kısmında var. Onun da kanalına abone olursanız sevinirim. Ve Fixes sunucusuna gelmeyi unutmayın. Skyblock'umuz açıldı ve içerisinde farklı oyun modları, Towny'si var, Survival'ı var. Ee, ondan sonra Skyblock var dedik. Towny, Skyblock. Bir tane daha oyun vardı. Niye aklıma gelmiyor?
Fox P P vardı.
Ha, Box P V P. Box P V P var arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Canlı yayınları kaçırmamak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gerçekten bu mod aşırı sıkıntılıydı. Taktik maktiğiniz varsa da ne olursunuz yazın. Ve videomuzun son şifresi ne olsun?
Parlayan meyve olsun.
Tamam, videomuzun son şifresi parlayan meyve. Oğlum bu arada